Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Reyting rekortmeni diziye yeni isim katılıyor arkadaşlar. Cuma akşamların vazgeçilmezi Yalı Çapkın'ın oyuncu kadrosuna Hazal Aracı dahil oldu arkadaşlar. Yeni oyuncu diziye nasıl tepki yaratacak? İzleyicilerin yorumlarını bekliyorum arkadaşlar. Yorum kısmında yazabilirsiniz. Bildiğiniz gibi kadrodan bir oyuncu çıktı, bir oyuncu dahil oldu arkadaşlar. Bu bilgileri sizlere aktarıyorum. Son dakika gelişmelerini arkadaşlar. Sizler de yeni bölümden beklentileriniz nelerdir? Yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınızı seve seve okuyacağım. Hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.